Sultanım,
Mercan Ağa, nedir bu cariyelerin hali, ne oluyor?
doğru mudur bilmiyorum ama dediklerine göre İbrahim Paşa Hakk'ın rahmetine kavuşmuş sultanım.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Sabahtan beri herkesin dilinde bu var. Kulaktan kulağa yayılmakta.
Sultanım.
Afife Hatun, söylenenler doğru mu? İbrahim Paşa.
Doğrudur sultanım. Allah rahmet eylesin. Hatice Sultanımıza ve evlatlarına sabır ihsan etsin. Sultanım.
Sultanım, ben de size haber vermeye geliyordum fakat görüyorum ki elim haberi almışsınız.
Nasıl oldu bu?
Sultanım hünkârımızın takdiri.